Bir taraftan esnaflık yapıyor, kitap kırtasiye işiyle meşgul oluyor. Tabii daha göreve falan başlamadık. Daha üniversite falan da yok. Böyle bir camiye çağırdılar beni. İkindiden sonra caminin odasında, hücresinde uyuyakalmışım yorgunluktan. O aralar bazen sabah namazına camide bulunabilmek için o hücrede uyuduğum olurdu. İşte yaşım 20 falan. İkindiden sonra böyle bir akşam karanlığı vaktine kadar uyumuşum. Uyandım, içeriye odaya birisi girdi, genç bir kardeş. Dedi ki hocam ezan okuyabilir miyim? Şu anda dedim sabah ezanı biraz zordur. Sen akşam okursun falan dedim. Anlamadı, çıktı gitti. Saat 6 civarı, 6-6.30 civarı falan. O aralar sabah namazı da aynı civarlara denk geliyor. Caminin içerisindeydi şadırvan. Hemen koştum, bir abdest aldım. Belki dışarıya çıksam insanlar, esnaflar oralarda şey yapıyorlar. Daha akşam çünkü yani dükkanlar kapatılmamış. Koştum şeye, minareye, mikrofonu açtım. Sabah ezanı okuyacağım. O zamanlarda böyle özene özene uzun uzun okuyorum. Arabesk kültürün çocuklarıyız çünkü. Sabah makamından bir başladım. Uzun uzun. Es-salatu hayrun minen nevm. Efendim. Bitirdim ezanı. Birisi kâmet etmeye başladı hemen. Allah Allah, bir yarım saat kadar falan beklememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Neyse herhalde geç kaldık falan. Hemen cübbeyi giydim, ön tarafa geçtim. Tam tekbir alacağım, aklıma geldi o anda. Dedim yahu ben bugün uyudum ama yani gece değildi. Bugünün bir akşamı vardı, yatsısı vardı. Ben hatırlamıyorum onu. Acaba akşam olabilir mi? Döndüm arkadaki İbrahim amca, biz akşam mı kılıyoruz, sabah mı kılıyoruz dedim. O da zannetmiş ki kendisini imtihan ediyorum. Akşam kılıyoruz hocam dedi. Ha tamam, ben de seni şey yapmak için. <laughs> Ondan sonra tekbir aldım. Orada birkaç ay falan konuşulmuştu yani böyle akşam ezanı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.